Yayladağ ilçesi Şenköy mahallesinde yaşayan Zübeyde Gülen yaklaşık altı yıl önce çiçeklere merak sarmaya başladı. Çiçekleri tohum olarak veya fide olarak alıp yetiştiren Gülen, bahçesini son üç yılda adeta çiçek cennetine dönüştürdü. Bahçesinde yaklaşık beş yüz farklı çiçek çeşidi yetiştiren Gülen, "Çiçeklerimden birinin bir dalı kırılsa anlarım ve çok üzülürüm" ifadelerini kullanarak çiçeklerine olan sevgisini dile getirdi.
altı yedi seneden beri devamlı daha fazla çiçek şeyini daha fazla seviyorum. Geziyorum, araştırıyorum, topluyorum, geliyorum. İnternetten görüyorum, getirtiyorum. Seviyorum yani, çiçek hobim var benim yani. Çok seviyorum çiçekleri. beş yüzden fazla çeşit çiçeğim var. Kalkıyorum sabahleyin gene iniyorum, çiçeklerime bakıyorum. E, ikindinin serinliği olduğundan iniyorum, toprak hangisi çürümüş, hangisi şey boynu bükük olanları değiştiriyorum. Yapıyorum, suluyorum, bakıyorum yani.